Merhaba. Evet, bugün sizinle yeniden bahçemi paylaşacağım. Ee, kabaklarım birazcık geç gelişse de üzerinde şu an bunda bir tanecik kabak var. Şu elimle işaret ettiğim. Şunu koparabilirim. <clears throat> Bunun üzerinde bir tane var. Diğerleri sadece çiçek. Bu da minicik. Yavaş gelişiyor maalesef. Biberlerim de biz biraz geç e, ektiğimiz için, yani fideler geç çıktığı için geç kaldık bahçe işinde. Ama nasıl olacağını görmekti zaten amacımız da. Bunu ben balkonumdan indirmiştim bu salatalığı. Salatalıkta minik bir tane var. Şu. Evet. Burada bir tane biberim var. Bu börülce. Burada da bir tane börülcem var. Onları işte geç ektiğim için yine yavaş gelişiyorlar. Bu kabağım e, tam kökünün olduğu yeri karıncalar e, kazmış. O yüzden bu düşmüştü yere doğru. E, herhalde artık canlanmaz dedim ama yine de şöyle bir çubuk dikip iple bağladım. E, bu sayede tekrar e, gelişimine devam etmeye başladı ve canlandı önceki haline nazaran. E, bu kabağın içlerinde en büyük olan kabak bu. E, bunun üzerinde de iki tane var. Biri bu. Diğeri de şu arada. Henüz küçükler ama gelişimlerine devam ediyorlar. Burada da yine börülce var.
Bu kabaklar gelişmiyor. Yani uzun süredir böyle küçükler. Sebebini çözemedim. Aynı şekilde su veriyorum onlara da ama e, çok yavaş gelişim gösteriyorlar. Karıncaların da etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü köklerini kazıyor karıncalar. E, bu domatesler yapraklarında sararmalar oluştu. E, çok su verince çiçekleri dökülüyor. E, az su verince yaprakları sararıyor. İşin açıkçası pek e, çözmüş değilim. Bu taraftaki domateslerimde de hemen hemen her birinde çiçek var. Domatesi oluşmuş çiçekler de var. Onları da size göstermeye çalışacağım. Biberler de güzel gidiyor. Ve her, onların da her birinde hemen hemen çiçek var. Şu şekilde gösterebilirim. Ve bunda da evet, domatesimi görüyorsunuz. Yavaş yavaş geliyor. Büyüyor. Birçoğu o şekilde. Hani daha da büyük gösterebileceğim bir domates yok henüz maalesef. İlerleyen e, zamanlarda olacaktır diye tahmin ediyorum. Buradaki salatalığımın da keyfi güzel. Ee, üzerinde salatalık var. Aşağıda var. Aralarda var ama <laughs> biraz erişemeyeceğim uzaklıkta olduğu için şimdilik şu kadarını göstereyim size. Bir sonraki videoya kalsın diğer gelişimi. Burada yine çiçekler. Domateslerde bayağı çiçek var işte ama umarım domatese dönüşebilirler.
Biber. Yine burada da biberlerim var. Bakalım, biraz yavaş gidiyoruz ama umarım istediğimiz sonucu alabiliriz. Bu benim bahçedeki ilk deneyimim. Söylemiştim daha önce de. Evet, burada bir tane biber çok iyi gidiyordu. Bunu ben alacağım çünkü şurası çürümüş. Nedenini bilmiyorum. Eğer e, bu işten anlayanlar varsa, yazarsa çok sevinirim. Diğerlerinde böyle olmasını istemem çünkü. Evet, biberden ilk ürünümüz de bu. Bir tane de e, bunda salatalık vardı. Ben büyür diye koparmaya kıyamadım. Ama bu da sararmaya başlamış. O yüzden e, daha fazla büyümeyeceğini düşünerek onu alıyorum şu an. Böyle olmasını istemezdim tabii ki. Ben e, büyür diye düşündüm. Ama büyümek yerine sararma yoluna gitti. Üzerinde var mı bakalım. Başka salatalık. Eğer varsa göstereceğim. Ama yok maalesef. Evet, bahçem bu şekilde. Bir tane daha kabağım var. Şimdi sıra onda. Evet, bu kabak e, bana iki tane kabak verdi. Daha önceki videolarımda da göstermiştim. Şu anda da üzerinde var yine. Onları göstereceğim size. Evet, buradalar. Yakaladım. İkisi de iki üç tane var şu an üzerinde. Evet. Şimdilik gelişimleri bu şekildeydi. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.